Ancak ilk gecesini ihya, o gece bunu konuşmak da olur ama e, önceden testiyi kırmadan tokatı atmak icap eder. Ne buyuruyor? Recep'in ilk gecesi Allah Azze ve Celle bütün ümmetime tecelli buyuracak. Yani haftaya Perşembe günahkarlar mağfiret edecek, tevbe edenlere ikram edecek, zikredenlere manen yaklaştıracak. Gece kuvvetli ibadet yapıp uykusuz kalmayı tercih edenlere tecellilerini, feyizlerini, nurlarını, rahmetlerini ard arda yağdıracak. O gece ibadetle geçiren sabaha affolarak çıkacak. İnşallah o gece bir plan yaparız, konuşuruz. Ne kılacaklarımız belli de bir de gece de kılınmasıyla ilgili bazı namazlar tarif edilecek. Recep'in ilk gecesini ibadetle geçiren haftaya bu geceyi herkesin kalbi ölse onun kalbi ölmeyecek. Ne demek? İmansız ölmeyecek. En büyük korkumuz imansız ölme tehlikemiz var hepimizin. Kalbi ölmeyecek. Allah başının üstünden hayırları onun üzerine dökecek. Anasından doğmuş gibi günahlarından çıkacak. Cehennemi hak etmiş yakın akrabalarına da şefaat hakkı alacak. Bu çok önemli bir şey. Birkaç kişiyi de kurtarma hakkı da verilecek. İlk gece, önümüzdeki Perşembe gecesiyle ilgili faziletler. Onun için bunlara duyun da sakın terk etmeyin. Recep'in ilk gecesinin namazı e, Enes radıyallahu anh'tan rivayet edilmiş. E, ilk gecesinde akşam namazından sonra yirmi rekat kılarsa, her rekatte bir Fatiha ve bir Kulüvallahat okursa, on selamla yirmi rekat kılarsa sevabı nedir? Bilir misiniz? Etedrûne mâ sevabı. Bunun hakkında çok kaynaklara ulaştım. Bütün kaynaklarda burada yazdım. Sayfa yetmiş birde. Çünkü Ruhul Emin Cibril Aleyhisselam bana bunun sevabını bildirdi. Zaten bu namazın çok kuvvetli rivayetleri var. E, Tirmizi'de akşamdan sonra yirmi rekat kılana zaten cennette köşk vaat ediliyor. Yani birçok sahih hadiste de o dakikada, o saatte akşamdan hemen sonra dünya kelam konuşmadan sünneti saymayın. Evvabine sayılır. Yani bir daha evvabin kılmaya artı gerek yok. Çünkü evvabin namazı o vaktin namazıdır. Bu da o vaktin namazıdır. Nafilelerde tedahül vardır. Nafilelerde tedahül vardır. Tedahül ne demek? İç içe girmek demek. Mesela abdest aldın. Abdest şükrü namazı kılman sünnet mi? Müstehap mi? Evet. O arada da şadırvanda abdest aldın, mescide girdin. Abdest şükrü için ayrı, tehiyyetül mescid, kerahat vakti değilse, zaten kerahat vakti de abdest şükrünü kılamazsın. E, tehiyyetül mescid namazı ikisini ayrı ayrı kılman gerekir mi sünnet yerine gelmek için? Gerekmez. O iki rekat ne olur? Hem şükrü vuzu olur, hem de tehiyyetül mescid olur. Ya benim içime sinmedi. İkisini ayrı kılacağım. Kaşınanı kaşırlar. Mübarek adam, bir de hacet namazı kıl, on ikide kuşluk kıl. Namazdan doyum olmaz.
Yani kılmak isteyene onu ayrı kılma denmez. Ama bir adam sünnet yerine gelsin. Şimdi ben tahiyyetül mescidsiz oturmayın buyurdu hadis-i şerif. Ama abdest şükrü kıldım. E, yeter mi? Yeter. Nafilelerde tedahül var. Anladınız mı? Ne demek istediğim? Ha, farzlarda bu olmaz. Ne buyurdu Cibril? Allah Resulü e, Cibril bana, bana bildirdi. Siz biliyor musunuz dedi. Sahabe dedi Allah ve Resulü a'lemu. Yine geldi. Bak Allah Resulü bilir. Dedi ki Hafizallahu Teala. Kim bunu Recep'in ilk gecesi yaparsın, her gece var ama Recep'in ilk gecesi yaparsa bir senelik sigorta var. Bir sene. Çünkü her, her gece Recep'in ilk gecesi değil. Senede bir kere o zaman. Hafizallahu Teala, Allah onu korur. Fî nefsi, canı hususunda. Yani başına bela gelmesin, vücuduna, bedenine, uzuvlarına, organlarına vesaire. Ve mali, malı hususunda. Bir de mallarım var, şuyum var, buyum var. Efendim, çalınır, çırpılır, işin bozulur, iflas eder falan. Ve ehli, ailesi hususunda. Ailesi işte imanlıysa karın, çocuğun, mocuğun hepsi girer. Ve veledi, o ehli o zaman eşi. Çünkü ve veledi çocukları gelmeseydi ailenin içine çocuk girerdi. Burada ayrı söyledi. Ve veledi çocuklarını da korur. Ve ücire min azabil kabir. Kabir azabından da o sene ölse korunur, kurtulur. Ve caze ale sırat, sırattan da nasıl geçer? Kelber gayri hisabin ve azab. Hesapsız, azapsız, şimşek gibi geçer. İyi o zaman bir gece bunu kılsın, başka bir şey yapmasın. İşte senin gibi enayiler böyle konuşur. Ondan sonra da o da nasip olmaz. Ondan sonra da imansız da ölmek nasip olur. Allah muhafaza belasını bulur. Lüzumsuz şeyler konuşma. Allah Teala bu namazı ihlas ve huzur üzere, huşu üzere kılmayı kime nasip ettiyse, demek herkese nasip etmeyecek. Kime nasip ettiyse de vaadi haktır. Bu müjdeleri Habibi duyurmuştur, verecek. Bunda bir şüphe yoktur. Ama tabii kıraatın nasıldır, nasıl okudun, abdesti doğru mu aldın, guslünde eksik var mıydı? Onları ben mi ilgileneceğim herkesin abdestiyle, guslüyle? Herkes kendi guslüne, abdestiyle e, ilgilensin. Kıraatım doğru mu değil mi bilmem ne. Onun için ne dedik? Cemaatle kılalım da en azından birçok insanın galatları var. E, o sıkıntıdan da kurtulmak müyesser olsun. Ona, o namazdan sonra da duası var. Ee, yetmiş birinci sayfa yetmiş ikiye de geçiyor. Tabii şimdi bir de ne meselesi var? Oho! Bir de ilk gece irzâl husum namazı var. Kulakları olanlardan, ödeme imkanı olmayanlardan hasımlarını nasıl razı edecek ahirette? yetmiş iki yetmiş üç hepimizin başında. Benim bile kılmam lazım. Bilesi fazla. Ondan sonra irzâl husum namazı ayrı bir namaz. Recep'in ilk gecesine özel. Recep'in ilk gece duası yetmiş üçte. Arapçası var, yetmiş dörtte manası var. Ondan sonra bir otuz rekatlığım var biliyorsunuz, üç otuz. Onlar bir ayrı bir şey. Hadi bakalım geldi ilk cuma gecesi regaib namazı. Bu regaib namazını şu anda tarif etmeye bir vakit yok. Dergide Recep Risalesimde de var. Eskiden beri almışsınız.
Koymuşsunuz kütüphanelere duruyor. Orada da bulabilirsiniz. yetmiş dört yetmiş beş. Çünkü biz e, Regaib gecesi sohbete başlayınca bu namazı kılmış bitirmiş oluyoruz. Daha bir daha namazın tarifinin hem vakti geçecek. Çünkü sohbet yatsıdan sonra başlayacak. E bu namaz akşam yatsı arası. Dolayısıyla bir manası kalmıyor. Ondan dolayı bunun sevabı ciltler dolusu faziletleri Abdülkadir Geylani Hazretleri senediyle isnadıyla rivayet ediyor. yetmiş dört yetmiş beş dergiden bakarsınız. Recep Risalesi'nin tam sayfası şu anda hatırlamıyorum. Resulullah buyurdu ki sallallahu aleyhi ve sellem, canım yönetimi altında tasarrufunda olan zata yemin ederim ki erkek veya kadın herhangi bir kul bu namazı kılarsa, evet, işte perşembeyi oruçlu geçirir. Yani önümüzdeki perşembe oruç tutsanız iyi olur. Cuma gecesi de akşam yatsı on iki rekat kılar. Her rekatta bir Fatiha, üç İnna enzelna, on ikide Kulüvallahu okur. İki rekatta selam verecek. Namazı bitirince Allahümme salli ala Muhammedin nebiyyül ümmi ve ala aleyhi ve sellem. Ondan sonra diye e, salavat okuyacak. Sonra secdeye kapanacak. Secdede Sübbûhun kuddûsun Rabbul melâketi ve ruh yetmiş kere tesbihatta bulunacak. Sonra başını kaldıracak. İki secde arasında yine yetmiş kere efendim Rabbiğfir verham ve tecavüz amma ta'lem fe inneke entel azizül azam okuyacak. Ondan sonra ikinci secdeye varacak. Birinci secdede yaptığın aynısı yetmiş kere Sübbûhun kuddûsun Rabbul melâketi ve ruh diye tesbihatta bulunacak. Ondan sonra kalkıp duası var işte, Regaib gecesi duaları vesaireler okuyan bilen okur. Biz zaten cemaatle kılacağız, okuyacağız. Cemaatte amin diyecekler. Ama bu canlı yayında verilecek bir şey yok. Çünkü imamete niyet, imama uyma niyeti secdelere benzemez. Bunu herkes, gelemeyenler kendileri kılabilir. Ondan sonra e, efendim Allah Teala'dan ikinci secdede ne muradını isterse Allah mutlaka yerine getirecek. Siz Arapça dua edemiyorsunuz vesaire. İkinci secdeden sonra biz secdede dualar sizin hepimize lazım olan her duayı yaparız. Siz de secdede amin dersiniz ve böylece Allah cümlemize Regaib gecesini ihya nasip eyle. Evet, erkek kadın hangi kul bu namazı kılarsa denizlerin köpükleri, kum taneleri, dağların tonajları, yağmurların damlaları, ağaçların yaprakları kadar bile günahkar olsa bütün günahlar mağfiret eder. Hane halkından yedi yüz kişiye kıyamet günü şefaat edebilir. Kabrindeki ilk gecesi bu namazın sevabı güleç yüzle gelir. Çok lazım, çok. Kabirde ilk gece çok lazım. Hanım gelmiyor, çocuk gelmiyor, içeri giren yok. Keskin ve fasih bir lisanla, güleç bir yüzle gelir. Ya Habibi, ebşir, ey benim dostum sevinebilirsin. Sen fakat necevte min külli şiddetin, bütün zorluklardan kurtuldun. Daha bunun önünde mahşer var, sırat var, mizan var, ne kadar zorluk var. Kabirdeki ilk gece müjdeyi alırsa ondan sonra rahat rahat yatar.
Öbür türlü tetikte ilerisi daha kötü, ilerisi daha kötü, ilerisi daha kötü. Cehennem daha kötü. Onun için ilk gece bu müjdeyi almakta regaib namazının çok fazileti var. Ee, nida gelir. O da dersen ben, ben senden güzel yüzlü, senden tatlı dilli, senden hoş kokulu bir şahıs görmedim. Sen kimsin? O da ona der ki ben senin işte bin dört yüz kırk beş senesinin Recep ayının ilk cuma gecesinde kılmış olduğun namazın sevabıyım. Allah beni nurani bir surete büründürdü. Bu gece isteğini yerine getireceğim. İlk gecende tek kaldığın, ilk olarak tek kaldığın şu anda sana yoldaş olacağım, enis olacağım, vahşetini, yalnızlık hissini gidereceğim. Onun için kabrine geldim. Sura üfürüldüğünde, Arasat mahşerde, başının üstünde güneş tavan boyu yakına geldiğinde sana gölge olacağım. Sen Allah-u Teala'nın kullarına lütfedeceği hayırlardan, rahmetlerden, nurlardan, bereketlerden hiçbir şeyi kaybetmeyeceksin. Hepsine nail olacaksın. Demek ki bu, bu müjdelere layık olanlara bu namaz nasip olacak. Rabbim cümlemize nasip ve müyesser eylesin. yetmiş altıncı sayfada regaib namazın duası var. Namaz bitince bu dua konacak. Biz de unutmayalım. Namazın akabinde okuyalım. Sonra Receb-i Şerif'in ilk cuma gün namazı haftaya cuma. on iki Ocak cuma gün namazı var. yetmiş yedide de bu namaz beyan ediliyor. Bir hacet namazı var. O da çok önemli. Ya ilk üçte, işte ya ortada ya sonda kılınıyor. O namazı da yani on dört Ocak yok. üç, dört, beşte kılınıyor. üç, dört, beş onu bir dahaki aya gidiyor öbürleri. Bu, bu şeyde Ocak'ta üç, dört, beşi Recep'in yani on dört, on beş, on altı Ocak'ta ancak kılınıyor. Başka günlerde bu kılınamıyor. Üveysel Karani der, hacet namazı burada yüzde yüz yetmiş yedi, yetmiş sekizde tarif edilmiş. Ne e, dilek varsa Rabbim kabul ediyor ve ihsan ediyor. E, bunların hepsi dergide size beyan ediliyor. Ocak sayısı burada da size arz ediliyor. Ondan dolayı azami derecede istifade edin. Elinizden kitabı da dergiyi de düşürmeyesiniz. E, Efendi Hazretleri el yazma sohbetleri de geçen hafta da geldi değil mi? Geçen hafta buraya geldi mi? He? E güzel hizmet ettik. Allah kabul eylesin. Çok güzel yapıldı. Kaynakları beyan edildi. Hatalar tahsil edildi. Parantezlerle anlaşılamayan muğlak yerler beyan edildi. O da size arz ediliyor. on cilt olacak. Allah Teala Hazretleri Efendi Hazretlerimizin şefaatine nail eylesin. Ee, buna emek ettik. Şimdi ikinci cilde çalışıyoruz. Ee, çok güzel. El yazmayla yazıldığı için hatalar var idi. Bunu okuyan Efendi Hazretleri ile beraber. Yani okurken hep onun kelamları, kelimeleri, sözleri bir rabıta hasıl oluyor. Bir feyiz, bir bereket hasıl oluyor. Sanki o kürsüde konuşuyor, sen altta dinliyorsun. O feyze nail olmak için tam da mübarek üç aylarda okuyalım, amel edelim, istifade edelim. Amin. Bir de vefat edenlere dua edelim. Ondan sonra efendim şey, şey yok.
E, şehit yok inşallah. He? Evet, çok şehit verdik. Allah rahmet eylesin. Derecelerini âli eylesin. Gargay garg rahmetler eylesin. Bizi çok seven bir Sultan Teyze isimli bir annemiz vefat etmiş. Allah da onu sevsin. Bizi niçin sevecek? Artist değiliz, filmci değiliz, şarkıcı, türkücü, zurnacı, davulcu değiliz. Bizi seven demek Allah için sevmiştir, ilim istifade etmiştir. Allah da ona çok yüksek dereceler ihsan eylesin. Amellerin en faziletlisi Allah için sevmektir. Sırrına mazhar eylesin. Vefat edenlerden Fatıme, Nilay, Sebahat, Dürüye, Habibe, Ayşe, Oya, Gülsüm, Zekiye, Ayşe Çilingir, e, Ayşe Ezancıoğlu'ydu öbürü. Hepsini isimleriyle, soyadlarıyla, makamlarıyla, mekanlarıyla Allah'ım rahmetlerini oldukları yerlere ihsal eylesin, azaplarını ref eylesin. Amin. Erkek cemaatlerden Ayhan, Tahsin, Bekir, Mehmet, Ali Şahin, İsmail, Şaban, Ali Bekisev, Veli, Nizamettin, Mehmet Ali, Fethi, Tahsin, Sezai, Mehmet, Akbulut, Salahattin, Ali Çetinkaya, Hüseyin, Niyazi, Mehmet, Nurettin, Ömer, Hümmet, İsmail ve Mahir isimli zatları ve cümle geçmişlerimizle beraber affeyle, mağfiret eyle. Kabirlerini